Selamünaleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi ve kıymetli izleyenlerimiz, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse arabamıza yakın zamanda takmış olduğumuz femex L E D ampulü Allah nasip ederse anlatmaya çalışacağım. Kişisel deneyim ve yorumlarımı sizlere dile getireceğim. Aynı zamanda nasıl takabiliriz sorusuna da elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağız. Özellikle ve özellikle belirtmek istiyorum ki bu çekmiş olduğumuz kesinlikle ama kesinlikle reklam veya işbirliği vesaire değildir. Fakat kendi paramızla dahi aldığımız ürünü bu tür videolar çektiğimiz zaman reklam ibaresi vesaire koymak gerekiyormuş. Yanlış hatırlamıyorsam öğrendiğim kadarıyla. Bu sebepten dolayı sağda solda reklam yazabilir ama kesinlikle reklam değil. Ödediğim faturayı da ya da makbuzu da şu an koyacağım. Bu kendi paramla almış olduğum bir üründür. Tekrar ediyorum, kesinlikle reklam değildir. Reklam olduğu zaman fatura kesiliyor, bilmem ne oluyor vesaire, öyle bir derdimiz yok ama yani benim fatura kesmem lazım. Neyse ya o işler karışık da. Ama bu iş, bunu pek kendi paramla aldığımı söyleyebiliriz. Şimdi bunlar uzunlara, uzunlara bunu anlatacağım. Bu da mercekli dediğimiz, her zaman kullandığımız akşam, akşam sistemi dediğimiz, akşamları yolda giderken yaktığımız ampul. Diğeri ise sisli havalarda veya geceli havalarda veya arazi ortamına gittiğimiz zaman uzunlar uzaya doğru yaktığımız ışıklar diyebiliriz. Lafı fazla uzatmayacağım. Hem akşam namazı yakın hem de anlatmamız gereken konu şudur. Bunun çok farklı çeşitleri var. Bunun Femex'in. Bu yüksek kalite olandan aynı zamanda yirmi iki bin lümen yüz on watt watt yüz on watt aynen yüz on watt. Zaten şöyle bir de bir olay var. Ee, bu konuşmaları hata vesaire olursa kesme ihtimalim yok. Yoksa videoyu en az bir hafta geç yükleyebiliriz. Neyse. Belki bir ay, belli de olmaz. Çünkü en az iki aydır video çekmiyoruz. Bu görmüş olduğunuz kutumuz. Zaten kalitesinden belli. Kutunun kalitesinden ürünün kalitesi belli. Bu ise ya çok fazla tanıtmayacağım. Hem vaktim yok hem de çok şeyler var yani. Amacın dışına çıkmayalım. Bu görmüş olduğunuz Femex'in L E D projektörlü olanı. Güzel L E D projektör, yani L E D mercekli miydi? Yani L E D mercekli olanı bayağı bir ışık vermektedir. Eğer ayarlarsak uzaya kadar, hatta uçaklara kadar selektör yapabiliriz. Bu da uzunlara takacağımız ampul. Zaten şurada ayağı var. Takıp çevirdiğimiz zaman bunu rahat bir şekilde takabiliyoruz. Şimdi ayar meselesi var. Bunu nasıl ayarlayabiliriz ya da nasıl ayarlayamayız ya da ne yapmamız lazım? Arabanın üstünde ayarlayacağız. Başka çaremiz yoktur. Nasıl takabiliriz sorusuna gelelim. Çünkü konu dağılıyor, bir de garip garip sesler geliyor. Arabanın farını özellikle söktüm. Arabanın üstüne gösterme ihtimalim yok. Ne yazık ki. Şu görmüş olduğunuz kısım uzunların olduğu kısım. Benim far soldu bazı sebeplerden dolayı. Sizin far temizse, şu şeffaf gözüküyorsa çok daha güzel sonuç elde edeceksiniz. Bu konuyu geçiyoruz. Şimdi anlatmam gereken şu görmüş olduğunuz kısım uzunların olduğu yer.
Çevirip taktığımız gibi oturuyor. Bakın. Bu kadar. Başka bir işleme gerek yok. Ding ding. Bu kadar. Bunu işte ayar yapacağız. Arabamızın durumuna, yola vesaireye göre. Bakınız bu şu an oturdu. Mis gibi, bu çıkmaz. İşte dediğim gibi yola doğru veya şu görmüş olduğunuz kısma doğru, bakınız tam gözükmüyor ama bunu tam ayarlamanız lazım. Bir kavis vermeniz lazım. Yönlendirme yapmanız vesaire. Şimdi bunu çıkartıyorum. Şimdi video neden çıkartıyorum? Çünkü ben başka bir şey anlatacağım. Diğerine geçeceğim. Yani daha rahat olsun diye bunu çıkarıyorum. Normalde bunu çıkarmamıza gerek yok. Aynı zamanda bunun şurası var. Bakın. Şuradaki parça var. Yanlış hatırlamıyorsam bu parça oynuyor. Bu parçayı çevirebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunu geçiyorum. Bu parçaya geliyoruz. Bu mercekli L E D'ti. Aynen mercekli L E D'ti. Bunu böyle buraya takıyoruz. Takabiliyor muyuz? Takamıyoruz. Neden? Çünkü buraya aparat gerekiyor. Bunu femex, yani femex göndermekte. Şeyin üstünde geliyor. Bunu buraya takıyoruz. Taktıktan sonra aynı bu şekilde bir tane parça var burada, demir. Onu takabilirsiniz. Takıp takmamak tamamen sizin tercihinize kalmış bir durumdur. Onu taktıktan sonra veya bunu ikisi beraber takıp da çevirebiliriz böyle. Bakın şöyle böyle. Bunu uygun bir pozisyona getirdikten sonra önümüz müthiş bir şekilde aydınlanmış olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bunu böyle ayarlıyoruz. Yönü ne tarafsa, örnek veriyorum. Yönü ne tarafsa ona göre bunu buraya takıyoruz. Tabii bunu dediğim gibi böyle çevirebiliriz. Duruma göre, ihtiyaca göre çevirerek, yön vererek tam istediğimiz sonucu elde edebiliriz. Yani elde edebiliriz. Eğer nasip olursa bir tane şey paylaşacağım. Video paylaşacağım. Orada da akşam görüntüsünü inşallah göreceğiz. Işıklarımız şu an kapalı. Bayağı rüzgar var. Açıyorum. İnanılmaz. Arabalar geliyor. Arabalar gelmeden halletmemiz lazım videoyu. onuncu çekişim. Böyle yakıyoruz. Böyle de uzunları aktif etmiş oluyoruz. Yani verdiğiniz parayı kuruş kuruşuna kadar hak edecek bir üründür. Bundan emin olabilirsiniz. Görüntü güzel. Ha, önceki videolar veya önceki ışıkla alakalı e, şey var mıydı? Görsel var mıydı? Vardı ama ben onu ışıklı bir yerde çekmişim. Ne yazık ki tam karşılaştırmak gerçek manasıyla olmayacaktır. O yüzden bunu takarsanız sorun yaşamazsınız. Bundan emin olabilirsiniz. Yani bayağı ışığınız aydınlanır. Ee, bunun haricinde diyeceğim inanın ne var düşünüyorum düşünüyorum.
Şuradaki ayarları çok iyi yapmanız lazım. Bakınız. Burası bir. Bir tane daha, orası da burada. Yani benimki kırılmış. Ben bunu nasıl yaptım inanın hatırlamıyorum ama. Ha bu bu. Bu ayarları çok iyi yapmanız lazım. Yoksa aksi takdirde ya karşı tarafa, yani yoldayken başka tarafı aydınlatırsınız veyahut önünüzü aydınlatmazsınız, gökyüzünüzü aydınlatırsınız. Yani aldığınız ışığın hiçbir manası olmaz. Boşu boşuna para ödemiş olursunuz. Önemli olan doğru ışıklandırma yapabilmek için bunların ayarları var. Burada bir, burada da iki. Bazı farlarda daha farklı, yani çünkü gördüğüm kadarıyla. Buradan da ayar yaparak bunun yönlendirmesi var. Yani şu görmüş olduğunuz kısmın böyle yukarı, aşağı, sağ sol hareketleri var. Onu en iyi çerçeve al, içerisine alarak en iyi sonucu elde edebiliriz. Buna inanıyorum. Onun haricinde söyleyeceğim ne var? Ee, diğerleri kadar ısınıyor mu ya da az mı ısınıyor? Bunların mekanik olarak yapısı çok fazla ısınıyor. Şu kısımlar çalıştıktan beş dakika ya da on dakika sonra inanılmaz bir sıcaklığa ulaşıyor. Yani beş dakika demeyelim de on on beş dakika sonra burası inanılmaz bir sıcaklığa ulaşıyor. Arkasındaki fanlar da bunu soğutmakla görevli. Eğer fanlar çalışmazsa bu kısa sürede yanıp bozulacaktır. Veya daha kötüsü her zamanki olduğu gibi arabanın yanması söz konusu olabilir. Önemli olan kaliteli marka. Kaliteli markalarda bu kolay kolay söz konusu olmuyor. Bunun mesela piyasada çok fazla seçenekleri vardı. Ben özellikle kalitelisini almayı tercih ettim. Aynı zamanda arabanızdaki elektrik tesisatı da arızalıysa bu parçalara da sorun bulmamak lazım. Örnek vermek gerekirse şöyle bir olay var. Şu kablo ısınıyor mu? Yani örnek vereyim. Bunun bağlı bulunduğu konum, arabanın fark ışığının bağlı bulunduğu konum. Eğer kablo ısınıyorsa zaten bir sıkıntı var. Kablo ısınmıyorsa kolay kolay bir sıkıntı yok diyebiliriz. Biraz fazla oldu, kusura bakmayın. Videoyu özetleyip de bitirecek olursak kısalara bunu takıyoruz. Mercekli ledi. Uzunlara bunu takıyoruz. Fanlı ledi. Parklara da bunu takarak güzel bir şekilde sistemi oluşturmuş oluruz. Bu da zaten basit bir şey. Farı sökmeden çok rahat söküp takabileceğiniz bir şey. Diğerlerini de yapabilirsiniz ama azıcık biraz ustalık istiyor. Bunu da elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Artık videoyu bitirebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bunu takarsanız kolay kolay yolunuz kararmaz. Yolunuz daima aydınlık olur. Noktamız budur.